Herkese hayırlı sabahlar dostlar. Saat sabah altı, yedi kapanışına son bir saat kala Bitcoin'de bir geri düşüş başladı. Yaklaşık olarak beklediğim düşüşün oranı beş bin üç yüz otuz civarlar, beş bin ile altı bin dolar diyebiliriz Bitcoin üzerinde. Günlükte bir yuvarlanma formasyonu var tekrar önümüzde gördüğünüz gibi. Bu formasyonun oluşumunun sonu kırk bine götürüyor bizi. Aşağıya doğru kırılması durumunda kırk bin dolar senaryosu söz konusuyken e, benim geri, geri çekilişin düzeltme de diyebiliriz. Tam düzeltme değil aslında, bir geri çekilme söz konusu. Silkeleme yapılıyor şu an Bitcoin üzerinde. Benim beklentim kırk iki bin sekiz yüz seksen yedi civarlarından bir geri dönüş. Ortalama olarak beş bin altı bin dolarlık bir geri çekilme bekliyorum. V I P katıl grubu ve balina grubuna Discord üzerinden kırk iki bin sekiz yüz seksen yedi dolara kadar altcoin'lerin geri çekilmede alım yapacağımız konumlarını paylaştım dostlar. kırk iki bin sekiz yüz seksen yedinin kırılması durumunda kırk bin dolar beklentim devam edecek. kırk bin dolara düşüş senaryosunda da yine altcoin'lerin alım konumlarını Discord üzerinden paylaştım. Son toplamalarımızı kırk bine kadar yapacağız. Düşüş devam ederse ve kırk bin dolardan topladıklarımızda artık piyasanın dönmesini bekliyoruz. Tekrar dile getireyim, benim ilk senaryom düşüşün bitmesini beklediğim ilk senaryom kırk iki bin sekiz yüz seksen yedi dolarlar civarı, ortalama olarak beş bin altı bin dolarlık bir geri çekilme bekliyorum Bitcoin üzerinde. Acil bir yayın atmak istedim. Panik yapanlar olabilir ki çok da haklısınız, Bitcoin sert düşüyor. Ee, şu anki düşüş aslında çok da panik yapacağınız bir düşüş değil. Şişen bir piyasanın geri çekilme durumu. Hiçbir varlık yüzde yüz yükselemez. Yani ömür boyu bir yükseliş gerçekleştiremez. yüzde yüz doğru olmadı. Bugüne kadar Bitcoin'in ortalama olarak değil mi? otuz üç bin üç yüz kırkı da baz alsak aslında çok daha iyi olur. Çünkü bizler otuz üç bin üç yüz kırkın dip olduğunu savunan tayfaydık. otuz üç bin üç yüz kırk dolardan bu yana yüzde kırk dört nokta yetmiş yedi yükselmiş bir Bitcoin söz konusu. Bu yükselişinde tabii ki inişler, çıkışlar, silkelemeler gerçekleştirildi. Bir önceki silkeleme Ukrayna-Rusya savaşı sonrasında gelen bir silkelemeydi. Aslında silkelemeden ziyade piyasaların panik satışıydı savaştan ötürü. Daha sonra bizim otuz üç bin üç yüz kırkın dip olarak savunduğumuz Bitcoin'de dönüşü yaklaşık olarak otuz dört bin üç yüz dolarlardan sağlamıştık. O günden bugüne de Bitcoin bir kere daha geri çekilme yapıp ardından da otuz yedi bin üç yüz yirmi bir desteğinden kırk sekiz bin yüz altmış iki direncine kadar güzel bir yükseliş yaptı. Bu süreç içerisinde Bitcoin ortalama olarak Ocak ayından beri, Ocak yirmi dört, yirmi dört Ocak'tan bu yana yüzde kırk yedi yükselmiş oldu dostlar. Bu yüzde kırk yedinin tabii ki de birazcık böyle bir yüzde on, yüzde on beş, yüzde on iki civarlarında bir düzeltmesi gelmesi çok çok normal dostlar. O yüzden de, e, çok fazla panik yapacağınız bir durum söz konusu değil. Nerede panik yapacağız? Asıl panik yapıp her şeyi satıp piyasadan nerede çıkmalıyız? kırk bin doları kaybettiğimizde. kırk bin dolar senaryosunu yaşarsak, bu yuvarlanma formasyonu çalışırsa ve kırk bin doların altına bir kırılım gelirse, formasyon çalıştığı halde formasyonun tamamlanmasından sonra aşağıya bir kırılım gelirse ve burada bir günlük kapanış görürsek kırk binin altında, işte o zaman piyasadan korkup kaçmak zamanımızın geldiğini konuşabiliriz dostlar. Şimdilik beklentim bu yönde. on bir Nisan beklentimiz vardı. Biraz daha erken başlayan bir düşüş oldu. Şimdi on bir Nisan'a kadar artık burada bir yerde düşüşün bitmesini, ki benim tahminlerim, tekrar söylüyorum, kırk iki sekiz yüz seksen yedi, buralardan bitip tekrar yukarı doğru bir yükselişi başlatmasını bekliyorum. Ta ki elli üç bin dolarlara kadar ve ardından yine piyasada on iki on üç bin dolarlık bir düzeltme bekliyorum. Bakın bu sefer geri çekilme değil, düzeltme bekliyorum dostlar. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Alt coinlerin alım lokasyonlarını, alım, alım konumlarını Discord üzerinden de paylaştım. Sizler de Discord'da, e, V I P ve balina üye olmak istiyorsanız katıl butonundan aktifleştirebilirsiniz dostlar üyeliğinizi ve ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Son süreçte, son yükselişte çok büyük karlar elde ettik. Karları cebimize koyduk, her şeyi sattık. En son Ethereum'ları üç bin üç yüz doksan dolardan satmıştık. An itibariyle üç bin dolarlardan Ethereum'u tekrar toplamaya başlayacağım. Düşüşte de Ethereum'un, e, buralardan toplamak için hazırlanıyorum. Bitcoin tarafında da keza öyle yine, e, kırk iki bin sekiz yüz seksen dolarlardan Bitcoin toplamaya hazırlanıyorum dostlar. Her şeyi Discord üzerinde yedi yirmi dört konuşuyoruz. Sloganımız neydi? Uyuma, paramızı çalıyorlar. E, katıl butonu telefonlarında ve hatta uygulamalarında gözükmeyen dostlarım için videonun altına hemen, e, katılın linkini paylaşacağım. Oradan link tıklamasını yaparak butona da ulaşabilirsiniz dostlar. Sakin olun, panik yapmayın. Unutmayın ki panik yaptığınızda paralarınız, sattığınız zararı kabul edip sattığınız paritelerinizi başkaları alacaklar. O alan tayfa içerisinde de bizim Discord grubumuzda var. O yüzden çok fazla panik olmayın. Birazcık sakinleşmeniz adına bu sabahın bu saatlerinde videoyu paylaşma gereği buldu, e, bulundum. Ee, kendinize iyi bakın. İnşallah güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Bu akşam yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayında görüşeceğiz dostlar. Bu tarz acil yayın videolarının gelmesini, devamının gelmesini istiyorsanız sizler de videonun altına güzel yorumlarınızı paylaşırsanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri açarak yedi yirmi dört desteklerimizden faydalanabilir dostlar. Kazanacak çok paramız var. Daha yeni başlıyoruz. Sakin olun. Panik yapmayın. Strese girmeyin. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.